Merhaba arkadaşlar. Umarım kanalımızı beğeniyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bugün Batı Yarımküre özelinde Amerika Birleşik Devletleri'nin bin dokuz yüz bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında Amerika kıtasındaki komşularıyla olan ilişkilerini anlatacağım. Amerika yüz yıl önce bugün olduğu gibi dünya gündeminin ilgi alanında olan bir yer değildi. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl boyunca bağımsızlıklarını kazanan Orta ve Güney Amerika ülkeleri Avrupa güç dengesinin rekabet oyunlarından uzaktaydılar. A B D bile kendi iç savaşıyla ve komşu ülkelerle yaşadığı çatışmalarla meşguldü. yirminci yüzyıl başlarken A B D yavaş yavaş dünya sahnesine doğru çıkmaya başladı ve İkinci Dünya Savaşı ile dünyanın en güçlü ülkesi oldu. bin dokuz yüz senesinde A B D geleneksel anlam-, anlamda büyük güç olarak sayılmıyorsa da aslında Amerika kıtasındaki ağırlığı, ekonomisi ve nüfusuyla güçlü bir ülkeydi. Bu bölümün ana konusu A B D'nin yirminci yüzyılın ilk yarısında Amerika kıtasındaki gücünü incelemek olacak. Amerika'nın özellikle Orta Amerika, Karayipler ve Latin Amerika ülkeleri üzerine gerek askeri gerek ekonomik öge-, egemenliği tartışmasızdı. En başından beri A B D komşularıyla olan sorunlarını askeri gücünü kullanarak çözerken bin dokuz yüz otuzlarda Franklin Roosevelt'in Good Neighbor Policy, iyi komşuluk politikası ile artık Amerikan ülkeleriyle dostça ilişkiler geliştirileceğini ve diplomasinin kullanılacağını ilan etti. Bu politikanın temelinde tüm Amerika kıtasının ticari, sosyal, ekonomik ve askeri işbirliğiyle birleştiği Pan-Amerikan ideolojiler yatmaktaydı. Aslında Amerika bu Good Neighbor Policy ile kıta üzerindeki egemenliğini meşrulaştırıyordu. bin sekiz yüz yirmi üç tarihli Amerikan Başkanı James Monroe tarafından açıklanan Monroe Doktrini, A B D'nin bir asır boyunca uygulayacağı bir politikaydı. Doktrine göre Batı Yarımküre dediğimiz Atlas Okyanusu'nun batısında bulunan Kuzey, Orta ve Güney Amerika toprakları A B D'nin nüfuz alanı içerisindeydi ve Avrupalıların buraya müdahale etmesine göz yumulmayacaktı. Aynı şekilde Amerika da Avrupa'nın meselelerine karışmıyordu. Amerika aslında Amerika kıtası cumhuriyetlerinin batılı sömürge imparatorluklarından koruma misyonuna bürünmüştü. Ama Amerika ülkelerine göre A B D bölgeyi sömürgeleştiriyordu. Amerikan politikasında iki kesim vardı. Yayıl-, yayılmacı politikaları savunanlar ve buna karşıt olanlar. Yayılmacılara göre Amerika genişlemek ve yeni topraklar ele geçirmek zorundaydı. Aksi halde düşüşe geçerdi. O dönemin en meşhur teorisi olan sosyal Darvinizme göre aynen toplumlar da hayvanlar gibi en güçlünün hayatta kalıp gelecek nesillere devam etmesi gibi en güç-, en, en güçlü toplumlar hayatta kalacak ve zayıf topluluklar yok olacaktı.
Emperyalist amaçlar uğruna kullanılan bu teori daha sonraki dönemde yaşanacak katliam ve soykırımlara teorik altyapı sağlamıştır. Dönemin diğer düşünürlerine göre Amerikan beyaz Anglo-Sakson ırkın kaderi vahşi bölgeleri ve vahşi insanları evcilleştirmekti. Bu yüzden Amerika her zaman yeni yerleri ele geçirmeli ve oraları evcilleştirmeliydi. Bu Amerika'nın kaderiydi. İdeolojik gerekçelerin yanında ekonomik gerekçeler de mevcuttu. Amerikan üreticileri için yeni pazarlara açılmak gerekiyordu. Avrupa'daki, Avrupa'daki ülkeler kendileri ve kontrol ettikleri sömürgelerde yüksek gümrük vergileri ile korumacı politikalar izliyor ve Amerikan mallarının girmesine set çekiyorlardı. Bu yüzden el değmemiş bölgelere yönelen Amerika, daha önceki bölümde anlattığım Çin örneğinde olduğu gibi Çin ile alakalı toplanan barış konferanslarında ısrarla Open Door Policy dediğimiz Çin'in açık pazar ekonomisinin olmasını istemişti. Güvenlik endişelerinden dolayı da Amerika'yı denizlerden gelecek bir saldırıya karşı korumak için Amerika'nın denizlerde deniz üslerinin olması gerekiyordu. Ve bu uğurda deniz aşırı toprakları ele geçirmeye çalışıyordu. Örneğin Pasifik Okyanusu'nda bulunan Hawaii adalarının ele geçirilmesi gibi. Amerika'nın büyük güç olarak kendini gösterdiği tarih bin sekiz yüz doksan sekiz Amerika-İspanya Savaşı'ydı. İspanya, Filipinler ve Küba'yı kontrol ediyordu ama gücü çok azdı ve adalardaki isyan hareketlerini bastırmakta güçlük çekiyordu. Amerika olaylara karışmak için Küba'ya gönderdiği bir geminin batırılması üzerine İspanya'ya savaş açtı ve İspanya'dan Filipinleri, Porto Rico'yu, Guam'ı ve Küba'yı aldı. Bu savaştan sonra Karayipler bir Amerikan gölü oldu. Yeni sahipleri Amerikalılara karşı Filipinlilerin başlattığı savaşta Amerika dört bin iki yüz askerini, Filipinliler ise iki yüz bin kayıp vererek savaşı kaybetti. Amerika'nın en büyük kolonisi Filipinlere bir Amerikan valisi atandı. Amerika içindeki bazı kitleler izolasyonist politikaları savunarak bu tip sömürgeleşmenin Amerikan kuruluş ruhuna uygun olmadığını ve eski bir sömürge olan Amerika'nın sömürge imparatorluğu olmamasını savunuyorlardı. bin dokuz yüz Amerikan seçimleri bu tartışmaların ışığına geçti ve başkanlık yarışını kazanan yayılmacılığı savunan Theodore Roosevelt oldu. Eğer Amerikan emperyalizminin simge ismi kimdi, kimdir diye sorsalar bu, bu isim Theodore Roosevelt olurdu. Amerika'nın dünyayı evcilleştiren, sosyal Darwinist fikirleri savunan yeni başkan artık Amerika'nın dünya sahnesine çıkmasını istiyordu. İlk olarak Panama'yı Kolombiya'dan kopararak Panama Kanalı yapım ihalesini aldı ve bölgede çok önemli stratejik bir konuma sahip oldu.
Küba ile yapılan Platt Anlaşması'yla Küba'ya bağımsızlığı verildi. Ancak Küba'nın bağımsızlığı tehlikeye girecek olursa Amerika'ya müdahale hakkı tanıyor ve Guantanamo Körfezi'nde bir askeri üs kurmasına izin veriyordu. Küba, Fidel Castro'nun devrimine kadar Amerikan vasal devleti olarak kalmıştır. Monroe Doktrinine ilave olarak yayınladığı Roosevelt önermesi ile Karayipler'de Amerikan çıkarlarına herhangi bir tehlike karşısında müdahale edileceğini duyurdu. Dominik Cumhuriyeti ve Nikaragua'ya asker çıkarılması bu önermenin hemen ardından geldi. Amerika, Karayiplerin tek patronu olduğunu göstererek hem Almanya gibi sömürgeleşme yarışına giren ülkelere izin vermeyeceğini göstermiş oluyor, hem de bu ülkelerin tarımsal üretimleri ve serbest piyasaları üzerine hak sahibi oluyordu. Pasifik Okyanusu'nda da Hawaii, Filipinler, Samoa, Guam, Midway adalarını kontrol eden Amerika, Japonya'nın etki alanına yaklaşmıştı ve aralarındaki gerginlik yavaş yavaş başlıyordu. bin dokuz yüz Amerikan, bin dokuz yüz on iki Amerikan seçimlerini Demokrat Partili ılıman aday Woodrow Wilson kazandı. Nikaragua'ya Amerikan askerlerini yolladığı günlerde yaptığı konuşmalarda Amerika'nın fetihçi bir ülke değil, ekonomik ilişkiler kuran bir ülke olacağını söylemişti. Kısa süre sonra Meksika'da süregelen hükümet krizi ve iç savaşta bir tarafı destekleyerek müdahale etti. Me- Meksika'ya demokrasi getirme adına. bin dokuz yüz on beşte bu sefer Haiti'ye ve Dominik Cumhuriyeti'ne Amerikan askerlerini çıkarttı. İki ülke hükümetinden ekonomik imtiyazlar vermelerini istedi. Bu ülkelerde Amerikan yanlısı hükümetlerin başa gelmesini sağladı. Avrupa Birinci Dünya Savaşı ile uğraşırken Karayipler ve Panama Kanalı Amerika'nın kontrolüne girmişti. Wilson denilince aklımıza Wilson prensipleri dediğimiz dünya halklarının özgürce kendi kendilerini yönettikleri, sömürgenin bittiği, dünyanın pazar ekonomisiyle birbirine bağlandığı yeni bir dünya düzeni aklımıza geliyor. Ama realitede Wilson Amerika'yı kendi arka bahçesi haline getirmişti. iki Nisan bin dokuz yüz on yedide Amerika Almanya'ya savaş ilan ederek Birinci Dünya Savaşı'na girdi. Birçok Amerikan ticaret gemisinin Alman denizaltıları tarafından batırılması bunun nedeniydi. Aynı zamanda Almanya Meksika ile ittifak anlaşması yapmaya çalışıyordu ve bu olmadan savaşa dahil olunmalıydı. Wilson'ın Amerika'yı savaşa sokması ve kendi ideallerinden çok uzak bir şekilde Paris Barış Konferansı'nda mağlup ülkelere ağır anlaşmalar imza atması Amerikan politikası içinde kendine yüksek bir muhalif yarattı. İzolasyonist politikalar savunan rakip parti Cumhuriyetçilerin vetoları sonucunda Amerika kuruluşunda başrolü oynadığı Milletler Cemiyeti'ne katılamadı. Üstelik Almanya ile yapılan Versay Anlaşması Senato tarafından kabul edilmedi. Bu başarısızlıktan sonra Wilson bir sonraki Amerikan seçimlerini kaybetti. Ve yeni seçilen Amerikan Başkanı Warren Harding'in dış politikaya pek ilgisi yoktu. Bu yüzden bin dokuz yüz yirmiler Amerika'sı kendini dünyadan soyutlayarak içine kapandı.
Politik olarak soyutlasa da ekonomik olarak dünya ile bütünleşmiş bir Amerika seyrediyorduk ve bin dokuz yüz yirmili yıllar meşhur roman Muhteşem Gatsby'den hatırlarsanız göz alıcıydı. Amerika'nın üretim gücü, ihracatı, dünya ticaretindeki payı muazzamdı. Malaya'da lastik üretimi, Şili'de bakır madenleri, Almanya'da araba fabrikaları, Orta Doğu'da petrol şirketleri, İngiltere'de finans şirketleriyle Amerika her yerdeydi. Amerika'nın dünya ticaretinde bu kadar etkili olması bin dokuz yüz yirmi dokuzda Amerikan borsası çöktüğünde tüm dünyaya Amerika kadar etkiledi. Büyük bunalımın ertesinde dünya ticareti yüzde kırk oranında küçüldü. Bütün dünyada ekonomik krizle bağlantılı siyasi çalkantılar İkinci Dünya Savaşı'na giden yolun köşe taşlarını döşüyordu. Bu ekonomik kriz Cumhuriyetçi Parti'nin bin dokuz yüz otuz iki seçimlerini kaybetmesine neden oldu. Amerika'nın yeni başkanı Franklin Roosevelt'ti. Burada ufak bir bilgi vereyim. Theodore Roosevelt ve Franklin Roosevelt aynı aileye mensuplar ama uzak derece, uzak derece kuzenler. Franklin'in eşi Eleanor, Theodore Roosevelt'in yeğeniydi. Yani aslında Franklin Roosevelt uzaktan da olsa kuzeniyle evlenmişti. Bu ikisi ünlü Roosevelt ailesine mensuptu. bin dokuz yüz yirmilerde Amerika işgal ettiği Karayip bölgesi ülkelerinden askerlerini kademe kademe çekmeye başlamıştı. Askerlerini geri çekiyordu ve geride kendisine ve ekonomik çıkarlarına dost diktatör liderler bırakıyordu. bin dokuz yüz otuzlarda Roosevelt, Good Neighbor politikası ile Amerikan askerlerini bu ülkelerden çekmiş ve bu ülkelerin diktatörleriyle iyi ilişkiler geliştirmişti. Nikaragua'nın Somoza, Dominik Cumhuriyeti'nin Trujillo ve Küba'nın Batista'sı Amerikan çıkarlarına uygun hareket ederek halkları fakirlik içindeyken kendi servetlerini katlıyorlardı. Buna dair bir anekdot da bir gün gazeteciler Başkan Roosevelt'e şöyle bir soru sormuşlar. Bu ülkelerin halkı fakirlik içindeyken sekiz yüz milyon dolar servet yapan Trujillo'nun neden desteklendiğini sorduklarında başkan şöyle cevaplamış. Evet, o bir S O B, son of a bitch. Burada Türkçe çeviri yapmıyorum arkadaşlar. O bir S O B olabilir. Ama o bizim S O B'miz. Batılı güçlerin Amerika bölgesine müdahale etmesini istemeyen Monroe Doktrini artık Amerika'nın bölgeye müdahale ettiği Theodore Roosevelt Corollary'sine, yani önermesine evrimlenmişti. Roosevelt önermesi ve Platt Amendment, Roosevelt Corollary and Platt Amendment, Roosevelt'in dış politika anlayışında Good Neighbor politikası çerçevesinde bölgeye Amerikan askerleri olmadan dolaylı olarak müdahalesini sürdürmesine olanak veriyordu. bin dokuz yüz otuzların sonunda Meksika kendi petrol üretimini millileştirdiğinde Amerikan askeri bir müdahalede bulunmak yerine zararının tazminini talep etti. Amerika'nın komşu ülkelerle dostça ilişkiler kurma çabasının altında ekonomik çıkarlarını korumaya devam etmek varken aynı zamanda yaklaşan İkinci Dünya Savaşı'na da kendisine karşı savaşan Amerika kıtası ülkeleri istememesiydi. Pan-Amerikan düşüncesiyle toplanan konferanslarda Amerika Latin Amerika ülkeleriyle ekonomik ilişkilerini geliştirme yolunu tutarken Almanya ve Japonya'nın bölge ülkeleriyle arttırdığı ticari ilişkileri engelleme yollarını arıyordu. İkinci Dünya Savaşı başladığında Roosevelt savaşa girilmeyeceğini açık açık söyleyerek başkanlık seçimleri öncesi izolasyonist politikalara mağlup olmak istememişti. Ancak bin dokuz yüz kırk bir başkanlık seçimlerini kazandığında hem İngiltere hem de Sovyetlere yüksek miktarda silah yardımı yapılmaya başlandı. Ve yedi Aralık bin dokuz yüz kırk bir Pearl Harbor baskınından sonra Amerika zaten yaptığı yardımlara dolaylı olarak savaşın içindeyken artık bizzat askeriyle doğrudan savaşın içindeydi. bin dokuz yüz kırk yılında Fransa ve Hollanda işgal edildiğinde bu ülkelerin Karayipler'deki kolonilerinin egemenlik hakları ile ilgili endişeler baş göstermişti. Amerika yayınladığı bin dokuz yüz kırk tarihli Havana bildirisiyle bu bölgedeki hiçbir ülkenin başka bir egemenliğe geçmesini kabul etmeyeceğini Almanya'ya bir, bildirdi. Bir nevi on dokuzuncu yüzyılın Monroe Doktrini'nin devamı ile Avrupalı herhangi bir gücün bölgeye adım atmasını kabul etmediğini gösteriyordu. Almanya ise Amerika Avrupa'ya gelmezse bunu kabul edeceğini bildirdi. Güney Amerika ülkelerinin kaynaklarına kolayca erişimi Amerika'yı demokrasinin cephaneliği yapmıştı ve müttefiklerin savaş kaynaklarını Amerika kıtasından sağlıyorlardı. Savaş sonunda Amerika, Latin Amerika'nın deyim yerindeyse dünyadaki tek sahibiydi. Hem Güney Amerika ülkelerinin neredeyse tüm ticaretlerini Amerika'nın yapması hem de savaşı kaybeden Almanya ve Japonya'nın ve savaş sonu güçsüzleşen İngiltere'nin artık bölgeye yönelik bir tehditleri kalmamıştı. Roosevelt, Milletler Cemiyeti'ni Birleşmiş Milletler'e çevirdi ve bütün Latin Amerika ülkeleri kurucu üye oldular. Ayrıca bin dokuz yüz kırk beşte toplanan Pan-Amerikan Konferansı'nda Amerikan ülkeleri dışarıdan bir saldırı halinde birbirlerini koruma sözü verdiler. Roosevelt, Amerika'ya dışa dönük uluslararası bir ülke haline getirmişti. Ancak Birleşmiş Milletler gibi uluslararası bir kuruluş Amerika'nın Amerika bölgesindeki egemenliğine zarar verebilirdi. Birleşmiş Milletler yasasına eklenen elli bir, elli iki, elli üç, elli dördüncü maddelerde bölgesel kuruluşların, kuruluşların haklarını koruma altına alıyordu. bin dokuz yüz kırk yedide Amerika kıtası ülkelerinin imzaladığı Rio Antlaşması'yla imza atan ülkelerden birinin saldırıya uğraması halinde diğer ülkelerin savaşa girme taahhüdünde bulunması bölge üzerindeki egemenliğin B M Güvenlik Konseyi'nin elinden uzak tutuyordu. Gene de Monroe Doktrini'nin temsil ettiği bölgeselcilik artık tarih oluyordu. Yeni enternasyonel dünyada Amerikan evrenselliği, evrenselliği dünyaya yayılacaktı. Ancak Amerika'nın hiç ummadığı bir şekilde Soğuk Savaş'la birlikte Latin Amerika'da artan milliyetçilik ve tarihten gelen Amerikan karşıtlığı Soğuk Savaş boyunca Amerika'nın başını ağrıtacaktı.
Bu bölümün sonuna geldik. Videomuzu beğenerek, arkadaşlarınızla ve çevrenizle paylaşarak ve kanalımıza, kanalımıza abone olarak bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Desteğiniz ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünün bölüm sonu sorusu şu şekilde. Sizce Amerika'nın bölge ülkeleriyle ilişkileri sömürgeci bir tabana mı dayanıyordu, yoksa her iki dünya savaşında Almanya'nın bölgeye girme, girmesini engellemek adına defansif bir yaklaşım mı sergiliyordu? Amerika ekonomik çıkarlarını mı korumak istiyordu, yoksa beyazın siyah, Anglo-Sakson Amerikalı'nın Hispaniklere üstünlüğü şeklinde bir sosyal Darvinizm düşüncesiyle mi hareket ediyordu? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.